Nefes al, ver. Al, ver. Bu kadar ya, bunda zor bir şey yok.
Sağ olasın abi. Kalbin çok selam var.
Aleykümselam, aleykümselam.
Nefes aldığı aklına geldi değil mi?
Aynen. Ne oldu, niçin geldin?
Ben çıkacağım müsaitse.
Tamam, halledelim hemen.
Efendim abi.
Hapşırık geldi, çıkacak şimdi.
Çıksın abi.
Tam güzelce gel, vücudu rahat çıksın.
Tamam abi.
Bir saniye bekleteceğim. Buyur, şöyle çıkabilirsin.
Teşekkür ederim.
Çok yaşa kanka. Çok yaşa. Kanka çok yaşa. Çok yaşa, çok yaşa.
Lan gel buraya, nereye gidiyorsun? Onu bulun. Bulun onu. Efendim. Abi hapşırık gelecek mi? Daha fazla gelemiyor.
İyi de boş gidecek.
İyi tamam bırak, zaten çok gelmişsin ya.
Bıraktım abi.
Ya bir hapşırayım da öyle söyle ya. Önceden söyleyince hapşıramıyorum işte, sen de biliyorsun sürekli hapşır.
Kanka çok yaşa.
Şşt. Hayırdır, nereden? Çöpe atıp geldim abi. Oğlum sokağa çıkmak yasak denmedi mi sana? Doğru abi, haklısın. Affedersin.
Dur bakayım. Ne o elindeki?
Bir şey değil baba. Oğlum ne lan o elindeki? Ver ya bırak abi. Mektup mu lan bu? Dışarıdaki yavaklısında.
Oku bakayım.
Nasılsın? Umarım iyisindir. Son görüşmemizde biraz erken gittin.
Vay.
Oo. Kendini çok özlettin. Senin gibi eş bulamıyorum.
Ulan
Oo.
Sosyal mesafe
çakal.
Dur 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 dur.
hikaye.
Bu gece yine buluşuyoruz. Her zamanki yerimizde.
Güya karantina.
<laughs> Dışarı çıkarken dikkat et Ferhat. Yengeyle çocukların uyuduğundan emin ol. Maske ve eldiven giymeyi unutma. Seni çok seven okey takımı. Not. Sahte okey kayıp, gelirken bir tane al. <laughs> Ayıp değil mi lan? Babamın mektubunu okumaya utanmıyor mu? Ben odamdayım.
Karantinada hayatı kolaylaştıran tavsiyeler. bir. Evdekiler yapacak bir şey bulamadıklarından internete giriyorlar ve sizin hızınız mı düşüyor? Hemen aile WhatsApp grubunuza internetle ilgili sahte bir haber atın. WhatsApp grubundaki haberlere yüzde yüz inandıklarından internetin keyfini çıkaracaksınız. iki. Sevgili yaptınız ama görüşemiyor musunuz? Ayrılın gitsin. Mesafe ilişkisinden kaçının, hem Ramazan ayındayız. üç. Evdekiler bazen çekilmez olabiliyor. Karantinada yalnız kalmak sizin de hakkınız. Bu durumdan sıkıldıysanız tam size göre bir çözümüm var. Onlara küçük pembe yalanlar söyleyip sizden birazcık uzaklaşmalarını sağlayabilirsiniz. Alın size istemediğiniz kadar yalnızlık. dört. Karantinada can sıkıntısından sürekli yemek yiyip kilo mu aldınız? Oruç tutabilirsiniz. Oruç tutmak sizi zayıflatır. Ayrıca kim bilir belki cennete bile girebilirsiniz.
Nereye gidiyorsun dede?
Ya kaç gündür evdeyiz, sıkıldım, bırak çıkayım ya.
Ben sana sıkılmamayı öğreteceğim dede.
Oğlum koz maça maça.
Şarkıyı tamamla, maske kazan. Beni sen nasıl terk ettin?
Bırakıp
Gittin çok ayıp ettin, eyvallah. Devam ettir, maske kazan. Hadi gel buluşalım.
Eski köprünün altında
<laughs> Maske kazanın. Hangimiz sevmedik çılgın?
sevmedik çılgınlar gibi.
Buyur abi. Siyah saçın dolan dolan.
Ben Sivaslıyım ama bilmiyorum.
Geçmiş olsun. Bir dakika, bir dakika. Devam ettir, maske kazan. Ayağında.
Kundura yar gelirdi.
Earn a mask. Today I don't feel like
It's a, it's a free mask.
doing.
We already have corona.
You already have corona? Devam ettir, maske kazan. Something in the way.
Something way.
<laughs> Buyur abi. Kazanın. Bütün dünya buna inansa,
Birlik olsa, hayat bayram olsa.
hayat bayram olsa. Ekranların sevilen yarışması duraktan durağa kaldığı yerden devam ediyor. Bir sonraki durağa varmadan beş soruya doğru cevap vermek zorundasınız. İlk soruyla başlıyorum. Güneşe en yakın gezegen. Güneşe en yakın gezegen. Merkür doğru cevap. İkinci soru. Süt Kardeşler filmindeki korkunçlu canavar.
Gulyabani doğru cevap. Üçüncü soru. Bu yıl otuz büyük şehirden olmamasına rağmen sokağa çıkma yasağı uygulanan ilimiz? Doğru cevap. Dördüncü soru. Efsane Milan kadrosundan üç isim. bir, iki, üç. Doğru cevap. Devam ediyoruz. Çocuklar duymasında baba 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 repliğiyle tanınan aktörün adı? Ne? Hayır, Haluk Bilginer değil. Hayır. Aktörün adı, çabuk vereceğiz. Tamer Karadağlı doğru cevap. Katıldığınız için çok sağ olun. Teşekkür ederim. Evet sevgili sayın yolcular, duraktan durağa bilgi yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Bir sonraki durağa varmadan beş soruya doğru cevap vermek zorundasınız. İlk soruyla başlıyorum. Türkiye'nin en büyük dağı hangisidir?
Ağrı.
Ağrı doğru cevap. İkinci soru. Sinirlenince tüküren hayvan hangisidir? Lama. Lama doğru cevap. Çok iyi gidiyoruz. Selvi Boylum Al Yazmalım filminde Asya karakterini kim oynamıştı? Çok iyi. Dördüncü soru. Türkiye'deki ilk üniversite?
İstanbul.
İstanbul, emin miyiz?
İstanbul.
Doğru cevap. Çok iyi. Kurtlar Vadisi Çakır kaçıncı bölümde ölmüştür?
kırk beş. kırk beş. kırk üçte vuruluyor, kırk beşte ölüyor.
<laughs> Doğru cevap. Çok teşekkür ederim. Katıldığınız için çok sağ olun. Teşekkürler.